Evet arkadaşlar, Fearless Player'dan herkese merhabalar. Hakan V G şu an sizin için Outlast iki, Outlast'ın ikinci bölümü. Misafir oyuncumuz var, Berkin İsmailoğlu. Ottoman Player kanalından e, ve bir kendisi kuzenimiz olur. E, şu an sözü Ege'ye bırakıyorum ve ben kontrolü ele geçiriyorum.
Arkadaşlar ben de söylemek istiyorum. Ottoman Player'e lütfen abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Evet, Outlast'ın ikinci bölümü. Kaldığımız yerden edeceğiz.
Evet, en son e, sandığım üzere e, Chris Walker bizi yakalamaya çalışıyordu ve elektrikleri açmanın bir yolunu bulmamız lazımdı. Değil mi Ege?
Evet, aslında videonun sonuna bakarsak yani biraz yani Chris, Chris Walker'a göre biraz ilerledik çünkü oyundan sonra oradan sonra Fraps hata verdi, normalde biraz ilerledik. Şimdi de son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fraps hata verdiği yüzünden bir iki dakikalık falan da kısa onun yüzünden gitmiş oldu.
Evet arkadaşlar, şu an ben kontrol Hakan'da, e, söz Ege'de yeniden.
Evet, kalmaya devam ediyoruz. Hakan şu ışığı aç lütfen, korkuyorum. Evet, önümüzde bir çıkıntı. Ne oldu? Evet Hakan. Kapalı kapalı. Hakan bence bu ışığı çok hızlı kapatıyor kapıyı ya. Galiba önümüzdeki, evet. Ayak sesleri geliyor.
Evet arkadaşlar, şu an şerefsiz geldiğiniz gibi gördüğünüz gibi geliyor.
Şerefsiz gördüğünüz gibi geliyor.
Evet arkadaşlar, şu an e, bizim diğer düşmanımız geliyor derken biz zaten aç açtık mı?
İstersen balkonun şey Hakan bence kapıdan kapıdan.
Aa, geliyor. O gele dursun. Ampul kafalılık yapıyor. Ampul ampul.
Aa bu şey değil mi ya bizim
Bizim kanki ya, amcaoğlu.
hani şey değil mi, havalandırmada gördüğümüz kadın dolar şey değil mi?
Bizim tuvalette şehit olanın arkadaşı herhalde.
Aynen. Sıçarken şey ol.
Çıkacağım.
Bu arada pilimiz bitiyor Hakan, haberin olsun.
Evet arkadaşlar, şu an bunu da bastık ve kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Evet, şu pil bitene kadar kullanmak istiyorum. Evet.
Hakan aile var.
He?
<laughs> Aile var. Yavaş.
Aile lan.
<laughs> Yes, yes. Hakan filmimiz bitiyor.
Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ee, bu bizim zombi arkadaşımız gördüğünüz gibi kapıyı kırdı. Namussuz içeri. Ve şunu değiştirmek istiyorum. Başka bir hayalet mi?
Pili öyle bir...
Sen kime öyle diyorsun?
Aa görmedi lan salak. Pili öyle bir dolduruyor ki sanki şarjör dolduruyor şeye. Ha ah!
Abi bana bir şey sağdan sağdan sağdan. Ben biliyorum belki dur sakin sakin.
Hayır, ortadaki düğmeye basmıyorum, doğru söylüyor. Allah geliyor. Hakan yanına kaçman lazım abi. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, basıyoruz. Lan.
Yürü yürü, soldan yürü, soldan yürü. Yürü Hakan. Aa nerede bu? Allah'ım bu nedir?
Bunlar kaçmaya çalışıyor. Bu mu?
Ha şu kap... Lan Hakan nereye gitti? Oradan değil, oradan değil.
Buradayım lan. Buradayım lan. Yakındayım, çok yakındayım.
Cidden.
<laughs> Ben tavşan mı diyorsun lan sen bana?
Hayvan. Ule ampul. Ampul biz hayvan değil be.
Oğlum bizim açmadık ya.
Ne oldu? Adam takla attı. Oyunun grafikleri çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz, ediyoruz ve gidiyoruz. Ve çok az kaldı bizim filmimiz.
Aynen.
Evet, şu an sözü Berkin'e vermek istiyorum. Berkin şu şu ana kadar düşünceleri.
Benim sayemde oralardan uzaklaştık. Ama Ege gibi salaklık yapmıyorum ben en azından.
Ya Berkin vallahi.
En ufak yoldan kaçışımı bulmaya çalışıyorum. Şu an adam önümüze geldi tek gözlü. Şimdi öbür taraftan geçeceğiz. Sonuçta salak Ege'nin gittiği taraftan gitmiyoruz. Evet, sözü Hakan'a vermeye devam ediyorum.
Ve şu an gerizekalı Berkin konuştu. O yüzden biraz sakin olsun diyoruz. Ve hiç kimseye hakaret etmesine gerek yok.
Lan! Lan!
Yavaş. Yavaş Hakan. Yavaş. Tamam. Arkamızdan mı geliyor?
Evet! Kaç! Burada galiba.
Evet, sıkıntı yok. Abi koca gözünü gördüm.
Lan?
Bak işte ya. Gerizekalı oldu her yerden belli. Tunu deli.
Evet, şu an bunu alıp buradan gitmek lan. Sen de hep aynı şeyleri söylüyorsun ya.
Biraz biraz bekleyelim Hakan'la. Ee, ona göre.
Arkadaşlar geçen olan e, şu tartışmadan dolayı herkesten özür dileriz. E, şu an ikisi birbirinden özür diledi.
Okey. Bu arada yedi dakika.
Şu an dışarı çıksak mı acaba?
Bence.
Az önce kaçtık ama yine de şalterin olduğu odayı bulmayı başardık. Şimdi şalteri kapatacağız ama yine adam buraya koşarak gelmeye devam edecek. Bizim de tek çaremiz dolabın içine saklanmak. Şu an yaptığımız gibi. Evet.
Berkin gel, şu an kaç şartı çalıştırdık ama gene gelecek mi?
Evet.
Hala gelmiyor lan. Ama geçen Chris Walker gibi olmasın bu gelmiyor.
Ama şu an onun geleceğini Evet arkadaşlar, şu an geldi. Kahramanımız burada. Lütfen beni kurtar, lütfen help me. Benim lanet olası şeyden kurtaramazsın.
Evet Hakan, sana saygı duyuyorum. Cidden çok fena bir şey.
Evet, gördüğünüz gibi kafayı yemiş bir robot.
Bir deli.
Bir deli. Ama şimdi yukarı çıkacağız. Evet, çıktık. Dolaptan çıktık. Pili alalım. Pil gördük. Evet, devam ediyoruz. Pil sayımız yine bir oldu. Şu an iki oldu. Evet. Dikkatli çıkarsak yakalanmayacağız inşallah. Evet, devam ediyoruz. Dolabın üstünden atladık. İlerleyelim ayakta. Zaten şu an buraya gelmesi imkansız. Şaltere bir daha dokunmadık çünkü. Evet, maalesef yine aynı yere girmek zorundayız. Sol tarafa. Evet arkadaşlar.
Bakalım. Şu an. Aha aha, Allah kahretsin ya. Görmedi lan. Hakan.
Şu bence ışığı bir kapa, arkaya gel. Aha üstümüze geliyor. Sa- abi burası açıklık yer ya. Işık var yani şu an olduğumuz yerde.
Deli abi, deli abi. Deli abi.
Allah'ım ya.
Merhaba doktor. Oğlum içeri neden girdin?
Sağ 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 sağ. Düz git, düz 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 düz. Evet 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 evet. Bir arkadan gel. Soldan devam et. Düz gidelim. Sola dön şimdi. Çık şuradan. Duvarın arasından geçelim. Evet arkadaşlar. Hoş bulduk gençler. Evet, şu an bir hoş bulduk muhabbeti yaşandı. Eniştem eve geldi çünkü. Evet, birazdan biz de kaçacağız zaten. Jeneratörü çalıştırmayı başardık arkadaşlar.
Şu an çok mutluyuz. O e, bizim kahramanımızdan kaçtığımız için çok mutluyuz. Şu an diğer bölümler için açmak için.
Evet. Sayemde yolu unutmadım. Navigasyonu hafızama kaydettim. Sözü Ege'ye veriyorum.
Mikrofon karıştı. <laughs> Neyse. Ee, bu arada asansör evet. Evet arkadaşlar cidden ilk defa bu kadar ileri geldim. Bu oyunu biraz daha önceden de oynamıştım ama ilk defa buraya kadar ileri geldim. Orada Hakan ne oldu öyle?
Niye abi?
Bukta kalmış. Aynen.
Bukta kalmış evet.
Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bilebilginiz var mı Ege?
Şimdi buradan, buradan devam ediyoruz.
Kadriye'nin götürdüğü yer.
Bu yol üzerinden devam edeceğiz.
Evet bir şey olmadı.
Bir şehit olma hikayemiz vardı. O abi burada herhalde hala. Evet.
Sıçarken şey olmuş.
Efsane söz.
Evet öyle.
Evet arkadaşlar, bu bölümü sadece bir bölüm daha çekmek için videoyu kaydı yaptık. Daha sonra yine şeyden devam edeceğiz. Klavyeye dön Hakan, klavyeye. Geri dön. Geri dön. Klavye var orada.
Biraz pil aramamız lazım çünkü pil sayımız çok az. Zaten klavyeyi gördüğümüz göre biraz e, klavye aynen. <laughs> Pil aramamız şart bence çünkü iki tane pilimiz ya da üç tane pilimiz kaldı.
Evet. Şu an asansör şeyini halledemedik çünkü ileride Peder Martin bize onu hallettiğini söyleyecek. Şimdi bekliyoruz.
Evet, şurada bir lan.
Çıkış yolu var. Sifonu çekerken ölmüş bu arkadaş.
Evet, bu da ayrı bir şey. Ha,
Bu da, bu da kafasını gömerken ölmüş.
her gün başka bir vaka.
Evet, şu görüntüleri görmek istemiyoruz hiç ama görmek zorundayız. Pil arıyoruz şu an. Pil var mı? Evet arkadaşlar.
Hakan bence gene klavyeye geri dönsek iyi olur. Klavyeye dönsek iyi olacak.
Arkadaşlar klavye biliyorum zaten de şu an bizim pil aramamız lazım. Klavyeyi zaten döneceğimi biliyorum.
Aynen bir evet. Belki doğru söylüyor, ileri gidelim. Bu arada ha o deli üç tane deli arkadaşın olduğu oda sandım burayı da.
Abi bir doküman
İstersen bir okuyalım.
ama bu şey olduğu için gerek yok.
Evet.
Yamada bir aksaklık olmuş olabilir, o yüzden özür dileriz.
Olsun, bu kadar da şey gerek yok. Ee, yani nasıl desem.
Zaten altyazılar veriliyor.
Evet, yani fazla da gerek yok. Normal bir şey.
Aa, burası aynı yer.
Evet, aynı yer.
Arkadaşlar anladığımız şeylere göre burada pil yok ve direkt odaya geçeceğiz.
Bu arada kayıt aldık. Aha aha, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Aha! Kim bu lan?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
Ve şu altyazıdan anlaşılacağı üzere bu adam daha çok
Not yet. There is so much yet for you to witness.
ee, kötülüğe sürüklüyor yani.
Will you see it? Can you?
Oo abi onlar kim?
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Ne? Bu ne ya?
The only way out of this place is the truth.
Bunu kim yapıyor?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Cidden işler daha çok karışmaya başladı. Evet, bu arada yeni bir bölüme geçtik sanırsam.
Bence de.
Hakan istersen birkaç dakikamız olmuş, şuna bakalım.
Evet sevgili seyirciler, şu an kapatmıyoruz, hayır. Ee, şu an yeterli zamanımız var. Yeterli zamanımız varken şu bölümde aradan çıkarmamız lazım.
Çünkü bili- biliyorsunuz malum okullar da başladı.
Aynen.
Evet, galiba bizi dar dört duvarlı bir dağınık kamerayı yanımıza bırakmışlar zekiler.
Kamerayı bırakmaları çok iyi olmuş çünkü gece görüş, e, karanlık yerlerde gece görüşümüzün olması lazım.
Hakan bence çıkmadan önce bu odayı inceleyelim diyeceğiz, zaten çıkamıyoruz. Notlarını sadece kamerayla olayları görüntülediğin zaman not defterine eklendiğini unutma demiş.
Çok iyi bir ayrıntı.
Evet. Aha.
İlk defa iyi bir deli buldum.
Kapıyı açtı yalnız ve
Nereye kaçtı lan bu? Hı. Bunlar ne yapıyor acaba?
cidden
Bakayım ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Bak bak.
yerine Hakan yerine
Bence bence
Leave me alone.
Zaten çok açık.
Az önce kapımızı açan bizim hani bize şırınga batıran adam değil miydi?
Aynen.
Madem bizi tutsak ediyor, neden yeniden
Hiç bilemiyorum şu an. Da burada iyi bir şeylerin gitmediği kesin.
Evet, doğru söylüyorsun.
Lan! Bu ne abi?
Neyin kafası lan bu?
Vallahi bu sen kötü, sen kötü, sen kötü. Sen kötü, sana bakmak istemiyorum ben. Ama yine de bir gideyim. Abicim nasılsın?
Freak shouldn't hurt you. That's what he said.
Hmm, hmm.
Abi şu iğrençliğe bir bakar mısın ya? Yemin ederim ki var ya.
Who's this?
Kimdir o mu?
Maybe Father Martin's man. Maybe.
Aa bu kim ya?
He looks nervous. I would like to kill him.
Hakan gel adamın dikkatli bak. Harry Potter'ın birinci bölümünde bir tane troll geliyordu ya.
As would I. The preacher asked us not
Aynen.
Aynısı.
to.
Yemin, <laughs> yemin ederim aynısı.
It would be impolite.
Harry Potter birde.
Not here.
Şunu bir okumamız lazım. Burada değil.
We give him a running start. There's an idea.
Bu bir fikir.
And when we kill him, we kill him slow.
Arkadaşlar altyazıları dikkatli okuyalım. Okuyalım.
Such patience.
Ne sabır.
I want his tongue.
Oha.
Onun diline
And liver. They are yours.
Siz kimsiniz lan? Oğlum biz mermiye kafa attık lan. Ha?
Hakan aşağıya baksana bir.
Biz mermiye kafa attık.
Hakan adamın aşağı baksana bir. Adamı tam inceleyelim istersen bir.
Adamı tam önce. Lan.
Evet arkadaşlar, bunlar
Evet.
Değiştir değiştir.
Arkadaşlar bunlara bir ad verdik. Bunlara Palamut Kardeşler adını verdik. Bu adı da Berkin verdi. Evet Berkin, söz sende.
Evet, ben Ottoman Player kanalının kurucusuyum. Osmanlı oyuncusuyum. Yaşasın Osmanlı, kahrolsun Kemalizm.
Evet arkadaşlar şu an hiç e, istemediğimiz bir laf söyledi. O yüzden Berkin'i kesiyoruz.
You look like you've seen a ghost.
Lan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ne yapıyor? Bizi itiyor. İt abi it.
Abi kafayı yemiş. İtemiyor da.
Don't trust them.
Evet, sandalye, sandalyede gördüğünüz dayı gene burada.
They'll tell you it's science, but it's not.
Abi bunlar insansa biz neyiz?
They were waiting for us in this place.
<laughs> Biz bir insanız.
Billy understood.
Aynen öyle.
They've always been here.
Bu ne lan?
Abi tam trollük abi. Bu tip ne ya?
Valla.
Bu neyin kafası? Tamam mermiye kafa atarsın da bu ne?
Duvara kafa.
Bu daha iyisini yapıyor aslında, tipe bak. Evet arkadaşlar bu iş lan.
The voices, they pulled me back. No more sleep.
Sen delirmişsin abi.
Adı üzerinde deli sen.
Buraya hiç girmek istemiyorum.
Yok lan, bu da bir oda.
Evet arkadaşlar. Şu
Abi cidden deli ya.
Abi deli olmuş. Lan. Evet arkadaşlar bir giriş bulduk şu an. Buraya gelemez.
Bu arada kısa bir aradan geçtik.
Evet arkadaşlar şu an çok korkmaya başladım ve gerilmeye başladım.
Bu arada bir tepeye çıkalım. Aha!
Abi. Abi. Abi lan. Abi yok artık ya.
Oyunun nasıl bir şey olduğunu <laughs> anladık ya.
Bu nedir abi? Şu nedir? Ve şu nedir? Ve şu tip nedir? Ve şu nedir?
You're sick.
Ve şu nedir? Yazıklar olsun.
Cidden çok fena.
Lan. Ne ne?
Bir şey diyeceğim de adamların hepsi birbirinin ikiz lan, bu ne? Nasıl bir adamlar bunlar? Hepsi birbirinin ikizi.
<laughs> Babası hiç fabrika hatası yapmamış.
Oyundaki karakterler planlanırken iki karakter ya da beş karakter esas alınmış. O yüzden programlar fazla. Yani kopyaları birbirlerinin çoğu zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an o adam, o Palamut kardeşler orada yok galiba. Palamut kardeşler.
Umarım da yakalamazlar çünkü çok kötü yapacaklar gibi.
Yani zaten e, o konuş, konuştukları diyalogdan her şeyi anlayabilirsiniz.
Hakan bu arada on dokuz, on yedi, yirmi dakikamız oldu.
Oh, you I didn't wait until I finished.
Abi sen ne yaptın lan?
Oh, but I saved some for you. Mm, just wait.
Abi şu nedir ya? Yemin ederim böyle bir koridor görmedim ya.
Sıradaki kaydetmeye kadar oynayalım kısacası ya.
Anlaşılan buradaki partiyi kaçırmışız.
Hakan cidden son bu önümüzdeki kaydetmede oyunu bitirelim.
Yeni görev, çıkışa gitmek için kan izini takip et.
Yeni kafası. Ay.
Ben hiç bu, bu kapılardan hoşlanmıyorum.
Hakan istersen burada bitirelim ya.
Biraz daha ilerleyelim ya.
Ama sanmıyorum, bence bayağı bir uzun sürebilir yeni kayda kadar.
Ee, şu en azından şu görevi bitirelim, ondan sonra şey yapabiliriz. O çünkü o Palamut kardeşleri merak ettim. Mesela bu adam. Bu ne ya?
Ne yapıyor lan?
O abi uzun. Aa, doküman buldum. Evet, şu an şuraya geçip yapamıyoruz. İngilizce olduğu için.
Yukarıda bir çıkış var sanırım ama evet aşağıya doğru
Aşağıya doğru uçmamız gerekiyor. Uçtuk.
bir kapı daha geldi.
Ama burası bana hiç hiç açıcı gelmedi, o yüzden biraz şu eksi.
Kapıları kapatmak peşindekileri yavaş, yavaşlatacaktır.
Abi bir içeride birkaç kişi var Hakan, dikkat et.
İçeride birisi mi var?
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Bizim şurada bu, şu an bulabileceğimiz tek şeyler ee, pil olabilir yani.
Oyundaki deliler de cidden bayağı bir zeki insanlar. Yani çok fazla bir şey veriyor, belki de bize de bunlar da verdikleri notlar ile bize yardımcı olabilirler. Söz sende ver.
Evet arkadaşlar, bu oyun Outlast adı üstünde iki bin on üç yılının en korkunç oyunu, pardon iki bin on dört yılının. Bu oyun Amnesia'dan çok farklı. Amnesia oyununu bitirmiştim ben. Amnesia The Dark Descent diye bir oyun. O oyundaysa ö-, öğeleri alıp atabiliyorduk. Arkadaşlar evet, şu an gözümün önünde bir cinayet işlendi. Evet. Üstümüze gelirse ebemizle yatma fırsatını yakalayacak.
Bize hiç hoş bakmıyor yalnız.
Evet. Etli dondurmalar da onlara hoş bakmıyor zaten. Soralım bakalım.
I'd like you to stay quiet.
Etli dondurma ister mi? Etli dondurma ister misiniz? Üstüne git.
Bu arada yirmi beş dakikamız olmuş. Bu da bilgilendirme olarak verildi.
O adamdan hiç hoşlanmadım, o adam gelecek gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor.
Lan!
Kim sen de Murkoff'un orospu çocuk. Ne suçumuz var ya? Of. Oha geldi ama görmedi. İyi bari görmedi.
Gelemedi daha.
Yok.
Şimdi adam kapıyı kıracak.
Yok ya, ha, ha şimdi gelmiş lan. Ben geldi sandım. Ay öyle bir nefes alıyor ki. Akıllı azalıyor.
Arayacak. Da bu adam akıllı, ilk de bizi buldu.
Evet arkadaşlar. Her zaman bizim dolabın hemen yanındaki dolabı açarlar. Yapay zeka yüksek ama bu bölümlerde dışı tutulmuş.
Evet Berk. Evet Berkin haklı arkadaşlar.
Sandım. Ee, gitmesini bekliyoruz. Ve hemen kapıyı kapatacağım dedi, kapıyı kırdı gerizekalı.
Öyle bir zekalı.
Evet, o gittikten sonra hemen arkasından kuyusunu kazmamız kötü bir şey ama bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Kendimizi korumalıyız. Bu şerefsizin evlatlarına fırsat vermemeliyiz. Kahrolsun İsrail.
Oha içeride bir yer açıldı. Aha geldi, aha geldi. Hakan saklan saklan. Ay. Vallahi galiba. İnşallah görmez. Gördü, gördü. Ne kadar
Sas, sas.
Çok fena ya. Oh, çok fena. Bu arada yol çizmişler bizim için. Burada bitirelim.
Şuraya bakmak istiyorum.
Cidden daha fazla daha fazla ilerlemeyelim çünkü daha fazla süre açacak.
Abi bu ne?
That we did.
Geliyorum. Aşkım. Geliyorum.
Paragons of patience.
Gelemiyorum, geliyorum, gelemiyorum, gelemiyorum.
Zaten bomblara bir daha bak.
Geldim, gelmedim.
But now, now we learn.
Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz.
His tongue and his liver.
Bu Palamut arkadaşlardan.
Mine.
Palamut arkadaşlar şu an bize ilerli, ileriki bölümlerde çok e, şey açacak gibi. Şu an oyunun en zor karakterlerinden birisi Chris Walker'la birlikte herhalde. E, şu an bize deli deli bakıyorlar. Ve burada kaydı sonlandırmak istiyorum ve sözü Berkin'e bırakıyorum.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmadan. Evet Berkin.
Evet arkadaşlar, ben Ottoman Player kurucusu Berkin İsmailoğlu. Kanalımda şu an hiçbir video yok ama yüklenecek en kısa zamanda. İyi günler, iyi akşamlar. Zaten şu an saat yedi buçuk bir şey. Osmanlı'yı unutmayın. Osmanlı'yı sevin. Padişahlar sizinle.
Evet, Berkin'den çok güzel bir anlamlı konuşma oldu. Berkin'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Sonuçta bizim atalarımız Atatürk, padişahlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Benim atam Fatih Sultan.